Evet efendim, İl Genel Meclis binasının yeni aslında binasındayız. İl Genel Meclisi'nin yeni binasında CHP Grup Başkan Vekili Sayın Abdullah Batur'u ziyaret ettik. Bugün Sinop Haber.com.tr olarak. Şimdi kendisi bazı haber sitelerinde yapılan yorumlardan muzdarip, yani rahatsız oluyor. O yorumlardan bahsedeceğiz ve bu konuda da biz Sayın Batur'un görüşlerini almak istedik. Ne düşünüyorsunuz bu konularda diye. Hani sizin bir devlet dairesinde maaş aldığınızı ve neden burada duruyorsunuz, git gibilerinden sanki diğerleri maaş almıyorlar ya da diğerleri bir yerden para kazanmıyorlar gibi yorumlar geliyor. Bunlar da sizi üzdüğünü biliyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Yani çok basit. Ben 2009 yılında Mart ayında bir kamu dairesinde çalışırken kanunun vermiş olduğu yetki sonucunda seçimlere katıldım. Aynı seçimlerde İl Genel Meclisi üyesi seçilerek göreve başladım. Yine kanunlar doğrultusunda görevimi devam ettiriyorum. Emekli olduğumuz takdirde de biz 2000 civarında bir ücrete tabi olacağız. Şu anda da 2200-2300 civarında bir ücret almaktayız. Şimdi sanki Abdullah Batur'u buradan vuracaklar. Bana yapılan en büyük eleştiri bu. Bir yığın birçok meclis üyesi, herkes işini gücünü yapıyor. Emeklisi var, kamuda çalışanı var. Bu yasayla ilgili olan bir şey. Ben bundan en ufak bir rahatsızlık duymuyorum. Neden duymuyorum? Her gün en az 100-150 kilometre mesafemiz var. Emekli maaşıyla da biz bunu yapacağız. İl Genel Meclis üyesi olarak seçilmemiz bu işleri yapmamıza engel değil. Bizim devletten aldığımız mazot, devletten aldığımız araç, devletten aldığımız şoför gibi bir ortamlarımız yok. Kendi araçlarımız.
Kendi aracınızla gidiyorsunuz.
Tabii efendim, aracın bir tanesini yok ettik zaten. Yenisini <laughs> aldık. 1-200 civarında da senetini sepetini ödüyoruz. Yani 1-250 hatta. Yani bunlar bizim düzgün çalışmalarımızı baltalamaya çalışan insanlar tarafından bilinçli olarak ortaya atılan efendim her gün gidiyoruz cenazeye, eşe, dosta, düğüne, her türlü ihtiyaçlarının görülmesine, her türlü çalışmalara.
Ne sıklıkla gidiyorsunuz Sinop'a, ilçelerine ne sıklık?
Devamlı gidiyoruz. Zaten bu iş bunu gerektiriyor. Bir de grup başkan vekilisiniz. İlçelerle de ilgili çalışma yapmak zorundasınız. Bütün ilçelerde sizden destek bekliyorlar. Belirli bir siyasi partiyi savunuyorsunuz. Onunla ilgili düzgün işler yapmaya çalışıyorsunuz. Partili partisiz. En önemlisi bu. Partili partisiz insanlara destek vermeye çalışıyorsunuz. Bunları yaparken de birçok alanda çalışıyorsunuz. Vay efendim işte sen şurada çalışıyorsun. Evet, ben orada çalışıyorum. Sen de o medeni cesaret, o siyasi bilgi, birikim, Sinop'a hizmet edecek duruş varsa 2014'te aynı şekilde siz de yapabilirsiniz benim yaptığımın aynısını. Kalkarsınız iktidar partisinden veya muhalefet partilerinden herhangi birinden adaylığınızı koyarsınız. O medeni cesaretiniz, o siyasi bilginiz, birikiminiz varsa. Yani beni şahsen ilgilendiren herhangi bir durum yok. Ben aynı orana, çok yakın oranı emekli olmuş olsam da çok net bir şekilde söylüyorum. Yani zaten aylık olarak alacağım. Bu beni yıpratmak üzere kullanılmaya çalışılan bir konu. Benim açımdan önemli bir konu değil.
Yani aynı zamanda ben görevimi yaparken de hiçbir şekilde maddi bir yerden destek almadan fazlasıyla fazlasıyla veriyorum diyorsunuz.
İl Genel Meclis çalışmalarında bir maddi destek yoktur. Eğer huzur hakkı adında katıldığınız toplantılardan huzur ücreti alırsınız. 100.000 TL civarında, azıcık yüksek bir miktar. Yani bir aylık, bir yıllık bir beklenti. Ya gitmediğiniz hiçbir toplantıdan ücret alamazsınız. Bunlar kanunla yazılı şeylerdir. Bunlar sizin benim isteğimize göre olan bir şey değil. Yani nasıl izah edeyim? 5 gün İl Genel Meclisi kanun gereği toplanmak zorunda. Ayda gündem maddesi olsun veya olmasın. 5 gün İl Genel Meclisi toplanmak zorunda. Bu toplanmadan sonra ilgili maddelerden doğru bir komisyon ortamı doğarsa, yani ortak muhalefetin ve iktidarın birlikte çalışıp karar vereceği uzmanlık alanı gerektiren komisyon çalışmalarından doğarsa o gittiğiniz komisyon çalışmalarından huzur ücreti alırsınız. Öyle bir aylık filan İl Genel Meclisi'nde yok. Yani işte oradan dairede çalışıyor, efendime söyleyeyim buraya geliyor. Yani bunlar hoş şeyler değil. Ben medeni cesaretimi kullandım. Siyasi iktidarın Karşısından adaylığımı koydum. Şu ana kadar da birçok konuda çözüm ürettik. Birçok konuda. Yani saymakla bitiremeyeceğimiz kadar çok konuda çözüm ürettik. Çözüm üretemediğiniz konularda ne yaptınız derseniz farkındalık yarattık. Bunlar Sinop İl Genel Meclisi'nde olmayan şeylerdi. Çözüm üretemediğiniz konularda ne yaptınız derseniz farkındalık yarattık. Bunları da gençliğimizden beri gelen bilgimizle, birikimimizle yapmaya çalıştık. Tırnak içinde çok güzel bir söz var. Onu söylemek isterim. Kim ki gençliğinde kendini öğrenmek için yormaz ise onun yaşlılığında öğretecek bir şeyi olmaz. Örneğin benim çok beğendiğim bir sözdür.
Peki. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun. İnşallah bu konuya da açıklık getirmiş olalım.
Aslında burada
Yani bu tarz şeyler sizin de dediğiniz gibi insana yıpratabiliyor.
yok yok canım, beni namussuzluk yıpratır, beni üçkağıtçılık yıpratır. Bunları da yapmayacağıma göre. Ben size Cem Bey, sizin aracılığınızla esas şunu söylemek isterim. 30 Kasım 1853'ün Sinop Deniz Şehitleri Anma Günü olarak düzenlenmesini İl Genel Meclisi'nde önergeyle sağlamaya çalıştık. Bütün meclisinde oy birliğiyle geçirdik. Ama aynı önergede bir isteğimiz daha vardı. Tersane Deniz Şehitleri Çeşmesi'nin anıtsal bir paranomik yapıya dönüştürülmesiyle ilgiliydi. Aradan geçen bir sürelik zaman dilimi içerisinde bu çalışma hala gerçekleştirilemedi. Yani Sinop adına bu da çok önemli bir şey. Çünkü insanlar o turistik bölgeden, o oteller bölgesinden, o kafe bölgesinden her gün geliyorlar, geçiyorlar. Önlerinde duran Deniz Şehitliği Çeşmesi'nden habersiz olarak geçiyorlar. Buranın kesinlikle ve kesinlikle anıtsal paranomik bir yapıya dönüştürülerek farkındalık yaratılması gerekiyor. O çeşme Deniz Şehitleri adına yaptırılmış bir çeşmedir. Parası o günkü padişah tarafından 50 kuruş, devletlileri tarafından 57 kuruş olmak üzere 107 kuruş İstanbul'dan gönderilmiştir. Mermerleri işaretlenmiş bir şekilde Sinop'ta mermer ustası olmadığı için İstanbul'dan gönderilmiştir. Su 7000 Zara'dan Sultan Pınarı'ndan getirilmiştir. Bunların hepsinin belgeleri, kayıtları var. O çeşmenin düzgün bir hale getirilmesi de çok önemli. Bu vesileyle bunu da belirtmiş olduk. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler, iyi çalışmalar.